Selamlar dostlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda mid lane Nasus oynuyorum. Uzun bir aradan sonra kanalımın en sevilen içeriklerinden biri olan mid lane Nasus videosuyla karşınızdayım.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil.
Şimdi bizim bu çocuk karşımıza gelmedi. Umarım A F K değildir. Oyun bozulmaz. Oyun bozulursa hiç hoşuma gitmez. Kaç dakikadır oyun arıyoruz. Şimdi o yokken hazır farmımızı alalım. Um- umuyorum ki gelecek.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Umuyorum ki gelecek. Bakalım. Burada tek başına oynuyor adam. Onu alamadık, aldık. Aha geldi. Tamam. F F'ten de kurtulduğumuza göre video başına like'ınızı alırım. Çünkü bu video çok güzel bir video olacak. Buna eminim. Şimdi çaktırmadan farmlarımızı yapalım.
Yaşamla ölüm arası
Rakip minyonları hızlı bir şekilde kulemizin altına ittirdi. Burada biraz farm kaybedeceğiz maalesef. Geri düşeceğiz. Burada büyük mevzu var. Koş abi.
meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Buna vuralım. Bunu çalmamız lazım. Hop. Onu çalamadık lan. Şu Gragas'a gidelim. Bu Gragas buradan geçerken kuleden hit yiyecek oğlum. bir iki. Şimdi şöyle bir hayaletimizi atalım.
Ondan kork.
Evet baba, atabilirsin bizi.
Ölüm için
Gideceğin yere. Hop, bunu da ben almam lazım. Tamam. Bir anda canlandım. Bir anda kill, kill uğruna her şeyi atarım abi. Flash, milash, ulti ne varsa her şey gider. Erken şey alacağız çünkü. Nedir onun adı? Ee, oğlum dur lan, bir şey konuşuyoruz ya. Erken oyunda kill alacağız. Çok önemli bir şey bu. Dostlar bu arada videoyu buraya kadar izlemişseniz sevdiniz demektir. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle de ne oldu lan? Telefona bir şey oldu, dur. Telefonun sirisi açıldı. Anasını satayım. Özellikle de troll yorumlarınızı Hazreti Yasuo'ya attığınız gibi mesela örnek vereyim. En çok beğendiğim yorumu bir sonraki videoda dile getireceğim. Ama bu Syndra'nın eli kolu bacağı hiç rahat durmuyor. Oğlum sen biraz sabret. Ben kafanı yaracağım. Dakika on beşe doğru ilerlesin. Bak bakalım o zaman elinden kurtulabilecek misin? Hay ananı ya.
asırlar boyunca
Dostum ilk öncelikle biraz sakin ol. Ona slow verdim. Tamam, buradan çıkarız ama hiçbir şey yapamayız. Tamam, base atalım. Aha bakın kimi yakaladım. Yar kafasını abi. Yar kafasını. Bu da yavrum garibim şeyler almaya çalışıyor. Var o kili çalma baba. Flash flash atacak değil mi bu? Hop, onu ben almam lazım. O bana lazım.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Onu bir saattir kovalıyorum çünkü. Şimdi tekrardan bir de gideyim. Şunları alırsınız siz. Şuraya bir asist bir şeyler atayım. Oraya alın kanka. Bizim bu çocuk nerede? Oo.
Yıkıl.
Buna da biraz vuralım. Bu biz yokken canı sıkılmış olabilir birazcık. Yarı candan biraz daha fazla yapalım bunu.
Bunun da sonu gelecek.
Abi kuleden it yemeseydim iyiydi. Çok açıktan aldık. Sanki tır döndürüyoruz ya. Pot içelim. Tamam, o skill'i kaçırdıysa yeterli. Burada totem vardı biliyor musun? Burada totem var.
Merkür botum var, öyle bana hasar atamaz da.
Uzun, ince bir yoldayım.
Ama onu da kaçırdı. Bu adamı kesemeyiz çünkü flash'ı var. Oğlum ne kadar dürtüyor ya. Ne kadar dürtüyor oğlum bu çocuk. Biraz da kötürümlük var onda. Kötürümlük olmasa çok daha kanser edebilir bizi ama.
Bir viraj.
Neyse eldekiyle idare edeceğiz. Gir abi. Gir abi. Uuu, o ne güzel bir şeydi lan. Kanka öldük ama. Yapacağın işe tüküreyim. Eko. Hayalet bassam. W atsam. Ulti açsam. Gitsem bir anda buna bir tane vursam. Sonra bir tane daha vursam. İntikamımı alabilir miyim? Alabilirim. Niye alamayayım ki? Abi kill kill'dir. Nereden geleceğinin hiç önemi yok. Keşke lane'de biraz farm olsaydı da ultiyle beraber hepsini bitseydim ya. Oğlum adamda öyle bir skill yetenek var ki. Gözlerimi yaşartıyor ya. Bu kadar kötürüm olamaz bir insan. Şu atlı skill'lere bak. Ekko geldi oradan. Ekko az önce bizi mahvetti ya.
Hesap verme vakti yaklaşıyor.
Ekko var ya, bütün hayallerimi yıktı bu çocuk. Oğlum benim derdim sen değilsin ki. Ben burada farmımı alıyorum yani. Seninle oynamanın zamanı da gelecek. Daha dakikası değil.
Hayat bir döngünün parçası.
Ben burada etrafa dönüyorum.
Seni kimse
Farmımı yapıyorum. Ama uygun bulduğumda da kafanı da yaracağım.
Bir rakip katledildi. Buraya kadar.
Kaç stack'iz lan? yüz yetmiş stack. Bilmiyorum. Stack şu anda biraz kötü kalmış olabiliriz. Oo, adam bize farm dip atmış lan.
sabrımı zorlama.
Abi bu bize stack kasıyor ha bu arada. Kaç stack lan bu? elli altı stack.
Durdurulamıyor.
Bu farmlar o kadar hızlı ittirmesi de bir işimize yarıyor. Kayıpsız şey alıyoruz. Stack kasıyoruz.
Çağların içinde.
Takımından biri katledildi.
Abi gene gank yedik ya. Abi ben bu çocuğu parçalarım kanka.
Yok ol. Antropomansi.
Parçalayamıyorum çünkü.
İç organlarla
Nedir problem? Mana yok baba. Ama parçaladım. Tamam bu öldü. Mana yok lan. Oğlum mana dolmuyor lan. Çok sıkıntı.
Bir rakibi katlettin.
Onun da manası bitti ama benimki dibini gördü.
Bir rakip katledildi.
geçti.
O büyük farmı kaçırmasaydık kaçırmadık, tamam.
Adamın canı nasıl full oğlum ya? Kanka bende hiç mana yok. Vur şuna. Adam baitliyorum bak bir şeyler.
Sonsuzluğa ulaşmak senin hakkın.
Oğlum skillini bana attı bak, vur ona vur. Vur lan, hiç manası yok, vur. Hop güle güle. Baitlendin koçum, ananı avradın, o ne? Ben buradan aniden kaçmam lazım. O kimdi lan diğeri? Darius muydu? Göremedim. Şimdi buna ben bir deneme yapsam. Nasıl vuruyoruz diye. Bir, bir tane daha Q atsam kafasına ne olur? Tamam. Oo, bayağı iyi vuruyorum ha. Hasar yeni bulmuş. Şimdi ben buna ikinci şey yapsam flash'ını alırız. Tamam. Üçüncüde de kule altı gireriz buna. Değil mi? Evet öyle yapacağız. Şaks bir tane vuracağız. Kanka öyle bir kaçış yok. Bir tane daha vuracağız. Alacağız bunu. Farmlar da burada biçeriz.
İşte nihayet gidiyorum.
Oğlum sakin olun lan. Kuleye bak. Ben ne dedim abi? on beşinci dakikada ben bu adamın asla ağlatırım demedim mi? Kafasını yardım çocuğun. Kendine gelemiyor. O kule bize döndüyse burada problem var. Kaç. Şu farmları da almak istiyorum. Sitemiz bence iyi. iki yüz yetmişe doğru geldik. Manamız bitti. Şunu da almak istiyorum gitmeden. Tamam. Tamam, daha fazla bir şey buradan bize çıkmayabilir. Çok zorlamaya gerek yok. Gragas gelip de ölmeyelim.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Üzerimizde altın var. Hemen kaçalım buradan. Ama bak minyonlar bize geldi. Bunları almamız lazım. Arkamızdan ağlarlar. Adamın ultisini de aldım. Allah bereket versin.
Geleceğin aynasıdır.
Kanka selamun aleyküm. Nasılsın? Keyfin, halin, hatırın, saatin yerinde mi? O beyimizi uzaklaştırsak kaçalım. Oğlum siz hayırdır lan? Oğlum siz kime neyinize güveniyorsunuz lan? Hayırdır lan? Oğlum siz beni ne sandınız lan?
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Siz bizi bahçede gördüğünüz bahçıvan mı sandınız? Hayırdır? Böyle. Aha. Çok uzak kaldık ya. Kule vuruyor. Ama fark eder mi? Fark ederse kahrolayım. Abi kuleyi alsak sanki bir... Oğlum Warwick. Şunu eyle çalamadım lan. Neyse. Warwick güzel atladı ama oradan. Zbap iviş diye atladı. Oğlum o kim lan ulti multi açıyor? Hayırdır lan? Oğlum o hareket yapacağını bilsem var ya. Güle güle. Aynı adam iki kere kestim.
Hayatın
Kaça kaç bir on oynuyormuş lan bu. Bunu motor etmişler.
Bir rakip katledildi.
Vuralım. Hop. Kuleden isteğimize. Oo, bizim koca oğlanla yaveri geldi. Şunu ben bir tanesini alayım da gerisi önemli değil.
Ölçülü.
Diğerinden de asist aldık. Tamam. Base'imizi çakabiliriz.
Aman vermiyor.
Tam dört yüz beş siteyim. Hemen kuleye girişelim abi, sağlı sollu. Kuleye girişiyoruz. Çatır çutur.
Durdurulamıyor.
Oğlum onu ben yemem zaten. Hop abi kuleden stack alamadım. Çok üzüldüm ya. Şimdi burada bak bunu aldım ha. üç şeyden stack alamadım. Çıldırtmayın beni.
Katledildi.
Şurayı yaralım abi.
Shurima'nın devri geçti.
Syndra ne yapıyor abi orada?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Yıkıl.
Merhaba dostum. Ne haber? Bende öyle bir slow var ki kanka. O slow'la aklını kaybedersin.
Yok ol.
Bunu kesemez miyim lan? Oo, bu biraz çetin ceviz.
Yana bazı ruhlar
Ve Darius bu oğlum. beş stack'le kafamıza vurur.
Ezip geçiyor.
toprak ol.
Aha da öldük ha. Ulti açacak şimdi bize, sıçtık.
Ölüm başından kurtarsın.
Bu lavuğu biz nasıl kesemedik la böyle? Bu ne iş lan? Oo, kaçalım buradan baba. Kaçalım dediysek de yani o kadar da şey değil yani, anladın mı dostum? Hop onu da alırım.
Ölüm
Sana da ölmeyiz yani. Darius'tan kaçıyorum. Da zannediyor ki benden kaçıyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oğlum burayı mesken ettik lan. Mesken oldu burası, dur.
yok ol.
Oğlum sen beni mi bekliyorsun? Beni mi deniyorsun? Ne yapıyorsun? Flash artı şey çalıştı.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Onun hayaleti. Hayalet mi diyeyim? Ghost mi diyeyim? Ne diyeyim ona? O ne yapıyor orada? Neyse ben base atıyorum. Oğlum mikrofonu kırdık az kalsın. Mikrofon kırılıyordu ya.
Bir rakip katledildi. Buraya kadar.
Bunun da sonu gelecek.
Oğlum ben ne yaptım? Adam izliyorum ne yapıyor diye de bir şey yapamadı yani. Ama az kalsın ölüyordum ya. Bu mikrofonu az daha kırdık ya. Çok kötü anlar yaşadım.
Destan yazdı.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Oğlum. Var bir ulan Allah seni var ya kahretsin ya.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldız.
Ha burada bir neş yapalım baba. Neş önemli. Neşe gelin dostum. Adamlar şey almışlar lan.
Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Onu sen alaman kanka tek başına ya. Onu ben sana vermem. Hadi sen al hadi.
Bir rakip katledildi.
Ayarlayamadık. otuz hasar yetmedi. Oo, şimdi hayalet basıyorum. İçlerinden geçiyorum. İzle, izle, izle.
Nihayet gidiyorum.
Gel baba. Şu kenardan ben geçerim. Al şunu. Onu bir al sen. Bebeğim Gragas. Oğlum ben hayalet bitecek, hayalet bitecek. Koş koş koş.
Takımın bir kuleyi
Onu yakalayın bana, yakalayın bana. Yakala yakala yakala.
Yıkıl.
Dostum var mı problem?
Asırlar boyunca
Oğlum bu adamı nasıl kesemeyiz lan biz? Hayırdır lan?
bir rakip
O, o ne la? Oğlum ne oldu hiçbir şey anlamadım ya. Plastik hello. Kuleyi alacağım da farm yok oğlum. Neyle alacağım orayı ben? Buradan da bir stack alayım, can alayım.
Bir rakip katledildi.
İtemi mi bitirsek ya?
belki de Shurima'nın yıkılmasında
Oğlum kuleye yüz vuruyorum. O, alamayız orayı biz. Farmlar niye oğlum kesik kesik geliyor lan? Base'de mi karışıklık var? O Vayne ne yapıyor oğlum?
toprak ol.
Hop. Onu ben alırım. O, o çok hasar yiyor benden.
Takımın bir kuleyi
Kuleden az para veriyor. Şimdi bu kuleyi siz altındayken de alırım ben. Fark eder mi? Fark eder mi? Oğlum az önce ulti atmadın mı sen? Nereden geliyor bu ultiler?
yerle bir etti.
Geçmiş
Yok kanka ben öyle ölmem. Ben öyle ölmeyeceğim gibi. Döner hepinizi keserim kanka. Şuna bir tane vursam yamulturum.
Takımın bir kuleyi
Ne Efe falan? Ne Efe? Hayırdır lan?
destan yazdı.
Hayır.
yok ol.
Öyle olmaz. Öyle olmaz. Bu şimdi var ya çeker bizim Nexus'u alır bize ha. Bunda o kabiliyet var. Abi öldük. Neyse dostlar. Çok keyifli bir videoydu benim için. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.